Ben tüm varoluşta şimdi, şu andan itibaren sonsuza dek geçerli olmak üzere bir şeyleri şikayet ederek, zorlaştırarak, eleştirerek, yargıyla değiştirme, dönüştürme, öğrenme kontratlarımı, alışkanlığımı, zorunluluğumu, inancımı ve ezberlerimi bırakıyorum, İptal ediyorum. Geçersiz, hükümsüz kılıyorum. Tüm odağımı ve enerjimi herkesten ve her şeyden çekip kendi merkezimde tutmayı seçiyorum. İlahi hayatımda merkezlenmeyi ve akışta olmayı seçiyorum. Niyet ediyorum. Olan olmayan her şey için şükürler olsun. Kendimin farkındayım. Sevgi frekansındayım. Kendimi en derinden seviyorum. Onaylıyor ve bağışlıyorum.